Göynük'ün ahşapları, ağaçları, el emeği burada. Ustam kolay gelsin, bereketli olsun. Ne getirdin başkente Göynük'ten?
Göynük'ten işte bu gördüğün imalat %90 kendi imalatımızı taşıdık.
Evet.
Yani hem hizmet verdik başkentimize.
Bunu sen kendin yapıyorsun değil mi? Atölyende. Evet.
Atölyem var.
Kaç çeşit burada? Şekerlik kaç lira amca? Şu şekerlikler?
Şekerlikler 100 lira.
100 lira.
Mesela şu spatulalar 30 lira, 40 lira işte öyle.
Evet.
Bastonlar 200 lira.
Bastonlar 200 lira. Oturaklar?
Oturaklar 250.
250 lira. Kepçeler, büyük kepçeler?
Büyük kepçeler 100 lira. Tahtalar 200 lira. Çerez takımları 250, 350.
Kaşıklar?
Buyur.
Kaşık.
Şimşir kaşıkları 100 lira, 75 lira, 150 lira. Ahşaplar 40 lira, 30 lira.
Evet. Amca bir de kendini tanıt. Neredesin? Bolu'nun neresindesin?
BOLU Göynük Kılavuzlar Köyü. Sakarya'ya yakın bir bölgedenim. Tam sınırdayım.
İsim?
İşim bu, mesleğim. Da biz dedeler, ecdat Orta Asya'dan gelirken efendim şeyinle, Kaşıkçı şeyinden beraber gelmiş. Bizim Göynük Kaşıkçı Şeyhler bölgesi var.
Evet.
Orada türbemisi de var Ahmet Yesevi'nin müritlerinden. Ancak işte bu son zamanlarda bu metaller çıkınca bu bizim meslek yok olma durumunda. Yani buna yetkililerden de bir sahip çıkan yok. İşte ne bileyim biraz mağduruz. 20 köy bundan geçinirken şu anda köylerde tek tük çok nesil tükenmek.
Bu mesleğin geri tekrar canlanmasını istiyorsun değil mi amca?
Yani imkan yani yetkililere buradan seslenelim de.
Evet evet, söyle amca.
Ve biraz yani edevatla, makinede, ağaçta mesela yapacakları bir şey varsa bekliyoruz yani. Bu, yoksa bu yok olacak. Bak, ne Orta Asya'sı, yani neslimiz yani türbesi var şeyimiz. İnşallah bir gün ziyarete buyurun misafir.
Gelirim, geliriz amca. Amca şu şekerliği nasıl yaptın? Şekerliği.
Bu şekerli tornada yapıyoruz. Tornalarımız var. Bunu yapıp böyle.
Evet.
Şu kaşıkları elde yapıyoruz.
Bu kaşıklar elde yapıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Şu kepçeleri elde. Bazı elde olanlar var, işte makinelerde olanlar var. Sadece
Ama amca ben senden neyi gördüm biliyor musun? Bu işi severek yapıyorsun. Neşen yerinde.
Neşem ben 78-80'e merdiven dayadım. Çok mesleğimi seviyorum ya. Baksana bu yaşta burada sürten adam. Yani adı sokak neredeymiş ya. Düştü düşecek. Ama gençlere bir şeyimiz olsun yani.
Gençlere bir yol açak değil mi? Yetiştirdiğin öğrenci de var mı baba?
Var, elemanlarım var köyde ama torunum vardı yani dedi ben bunu dedi kurtarmıyorum. Gitti hastaneye işe girdi.
Ama bu işi senin yanına gelip yapmıyor mu cumartesi pazar?
Yapar. Yani şimdi hastanede boş günlerinde gelir yardım eder. Bunlar da mesela zımpara yapar işte destek verir yani. Var mı kardeşim söyleyeceğim?
Amca teşekkür ederim. Buradan başkentleri çağıralım buraya gelsinler değil mi? Alsınlar evlerine.
Evlerine biraz arasında yoksa bu nesil tükenecek bu iş yani.
Evet, evet. Kolay gelsin amca, bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Dur amca.